Selamlar arkadaşlar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu Q N B Finansbank ile Stockmount arasındaki bir işbirliğinden bahsedeceğim size. Bu işbirliği sayesinde Stockmount'u bir sene ücretsiz kullanabilirsiniz. Burada da yazdığı üzere Q N B Finansbank'ın Dijital Köprü adı altında topladığı hizmetlerden biri olan Stockmount e-ticaret ve pazar yeri çözümü, yani entegrasyon firması olan Stockmount'u bir sene ücretsiz kullanabilirsiniz. Bir açıklama daha var. Diyor ki üstelik diyor Q N B ile çalıştığın sürece ücretsiz kullanmaya da diyor devam edebilirsin diyor. Buradaki hemen başvuru butonuna tıklıyoruz. Bizi Q N B nokta com nokta T R sitesine yönlendirdi. Buradaki açıklamaları videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Sadece şu kısmı doldurup başvurum için beni arayın butonuna tıklıyorum. İsmimi ve telefon numaramı girdim. Başka bir işlem yapmadım. Başvurum için beni arayın butonuna tıklıyorum. Cep telefonuma gelen S M S'i buraya giriyorum. Gönder butonuna basıyorum. Talebinizi aldık. En kısa sürede sizi diyor bu numaradan arayacağız diyor. Bir de yukarıda bir seçenek daha var. Başvurumu kendim tamamlamak istiyorum diye. Buraya tıklıyorum. Burada bir başvuru formu bizi karşılıyor. Şimdi gelin birlikte bu başvuru formunu dolduralım. İsmimi, T C kimlik numaramı, telefon numaramı ve mail adresimi girdim. İleri butonuna basıyorum. Yine benden şifre istiyor. Az önceki girdiğimiz şifre onlar bize arasındı. Şimdi biz kendimiz başvuruyu tamamlayacağız. İleri. Şimdi buradan şirket türünü seçiyoruz. Şahıs şirketi mi, limited ya da anonim şirketi mi? Şahıs şirketi olduğu için buradan ilerliyorum. Efendim, alo.
Merhaba, ben Q N B Dijital Köprü Çözüm Merkezi temsilciniz. Sizi bırakmış olduğunuz arama kaydınız için arıyorum. Sezgin Eren Bey ile görüşebilir miyim?
Ben Sezgin, evet buyurun.
Sezgin Bey, web sitemiz üzerinden Stockmount çözümü için arama talebi bıraktığınızı görüyorum.
Doğru.
Dilerseniz çözümümüzle ilgili detaylı bilgi verebilirim sizlere.
Tab-
Ardından da hızlıca başvurunuzu alabilirim.
Tabii ki ben zaten bir yandan başvuru formunu doldurmaya başlamıştım ama siz de dinlesem iyi olur. Buyurun.
Peki, hemen sizlere yardımcı olacağım. Şu an ekranlarımdan yanıt bekliyorum. Sezgin Bey, birden fazla e-ticaret pazar yerinde satış yapıyorsunuz yoksa tek bir e, satış yerden mi yapıyorsunuz?
Şu anda sadece N on bir Trendyol ve Hepsiburada da varım.
Yani birden fazla, doğru mudur?
Doğrudur.
Evet, Sezgin Bey, sizin de bildiğiniz ürünlerinizi farklı e-ticaret pazar yerlerinde yapılan herhangi
Yok, gayet açık. Biz de kullandıkça öğreneceğiz artık.
farklı dijital çözümlerimiz de vardı. Bilgi almak ister miydiniz yoksa direkt başvurunuzu mu alalım?
Direkt başvuralım. Sadece şeyi merak ettim. Gerçi başvuru formunda da en başta da yazıyordu.
Buyurun.
Şimdi bir sene ücretsiz dört pazar yeri. Doğru anladım bunu.
Doğrudur.
Sonra
Bir yıl ücretsiz dört pazar yeri için. Daha sonrasında da sizler Q N B kazananlar dahilinde olduğunuzda ise üç aylık ücretsiz kullanım hakkınız olacak.
heh.
Ve her üç ayda bir
Ve bu üç ay devam edecek. üç ayda bir. Hani yani bir şey gibi değil mi? Biz normalde Enpara'yı kullanıyoruz. Enpara'da da böyle belli görevler sayesinde haklar kazanıyoruz. Aslında aynı minvalde ilerliyor. Doğru mu?
doğrudur.
Tamam, gayet güzel gözüküyor. Devam edebiliriz. Ben zaten burada bir başvuru formu doldurma adımlarına gelmiştim. Eğer aynı işlemleri yapacaksak hiç sizin vaktinizi almayıp buradan devam edebilirim ben. Şeye kadar geldim. Şahıs şirketi kısmındayım şu anda.
Doğrudur.
Sitesi üzerinden de başvuru yapabiliyorsunuz. Doğrudur. İsterseniz kontrol edin. Başvurunuz tamamlanmış mıydı?
Yo, şu an şey yazdım işte. Ya o kadar hızlı döndünüz ki. Ben ilk adımı geçtim. S M S'i girdim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi şahıs şirketi kısmındayım. Oradan kimlik numaramı yazdım. Daha bir sonraki adıma geçmeden siz aradınız. Hani dedim ki aynı işlemleri yapacaksak hiç vaktinizi almayayım. Ben doldurup ilerleyeyim. Yap.
Bu şekilde daha hızlı ilerlemiş olursunuz sizler. O yüzden.
Tamam.
İsterseniz hemen yardımcı olayım. Firmanın şahıs mı tüzel mi?
Şahıs şirketi.
Başvurunuzun oluşturabilmesi için Stockmount'a aktarılmasını talep ediyor musunuz?
Evet, talep ediyorum.
İçin başvurunuzu da kaydettim, onaylıyor musunuz?
Evet, onaylıyorum.
Teşekkür ediyorum. Bir işlem kaldı. Hemen kayıt oluşturacağım. Normalde web sitesi üzerinden başvuru yapsanız dahi bizlerle iletişime geçip aktivasyon işlemleri için destek almanız gerekiyordu. Ama ben kayıt oluşturacağım. Sizin aramanıza gerek kalmayacaktır. Arkadaşlar sizleri arayacaklardır.
Tamam.
İşlemlerime şu anda devam ediyorum. Kaydınızı oluşturdum. Bilginiz olsun. Kısa süre içerisinde tarafınıza dönüş sağlanacaktır. Yardımcı olabileceğim farklı bir konu var mıydı?
Yo, teşekkür ediyorum. Gayet her şey yeterli görünüyor şu an için. Sağ olun. Hadi hayırlı bayramlar. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum. Hoşçakalın.
Evet, ben daha formu bitirmeden arkadaş hızlı bir şekilde aradı. Normalde benim onun demesine göre buraya devam etmeme gerek yok. Fakat ben sırf içerikleri, adımları görebilin diye yine de devam edeceğim. Şirket bilgilerini girdim. Burada T C kimlik numaramı, ünvanımı, şahıs şirketi olduğu için ad soyad girdim. İstanbul Pendik ve Tuzla Vergi Dairesi olarak, yani bulun, şirketin bulunduğu il, ilçe ve vergi dairesini seçtim. İleri diyorum. Burada şöyle bir kısım geldi. Navlungo ile ilgili bir öneri sundu. Şimdilik ben bu kısmı işaretlemiyorum. Bu başka bir videonun konusu olsun. Şimdilik bu kısmı geçiyorum. Şurayı seçiyorum. Burada benden şunu istiyor. Benim yazdığım bu bilgileri Stockmount'a aktarıp aktarmama konusunda benden onay istiyor. Telefonda da onay istemişti. Zaten onay vermiştim. Buradan da onaylıyorum. Tamamla butonuna basıyorum. Tebrikler, başvurunuz alındı. Detaylı bilgi ve sorularınız için buradaki numarayı verdi. Diyor ki iletişime geçebilirsiniz diyor. Ha, şöyle bir şey söyledi. E-ticaret ve pazar yeri çözümü bu ürün için daha önce başvuru yapılmış diyor. Çünkü az önce telefon görüşmesinde bu işlemi bitirmiştim. Hatta dediğim gibi yani devam, forma devam ederken de açıkladığım gibi devam etmeme gerek yoktu telefonda bitirdiğim için. Sadece ek bilgi olması açısından, sizlere gösterebilmek açısından hem form ile devam ettim hem telefonla devam ettim. Şimdi Stockmount'tan bir dönüş gelsin. Tekrar videoyu birleştirip ondan sonra yayın alacağım. Stockmount'tan şöyle bir mail geldi. Stockmount'a hoş geldiniz. Dijital köprü kapsamında bir yıl boyunca Stockmount üzerinden dört mağazanızı ücretsiz olarak hesabınıza ekleyebilir ve Stockmount üzerinden yönetebilirsiniz. Peki nasıl devam edeceğiz? Şurada bir link varmış. Buradaki linke tıklıyoruz. Kullanıcı adı ve şifre oluşturma. Yani link gibi gözükmüyordu ama tıklıyoruz. Oturum açma sayfasına bizi yönlendirdi. Peki bu bilgilerimiz nerede? Yani kullanıcı adı ve parola nerede yazıyor? Eğer bunu unuttuysanız ya da bilmiyorsanız şurada parolanızı sıfırlamak için tıklayın diye bir buton var. Buraya tıklıyoruz. E-posta adresimizi yazıyoruz. Hangi e-posta adresi? Başvuru yaparken kullandığımız mail adresimiz var ya, onu yazıyoruz. Gönder butonuna basıyoruz. Şifre yenileme linki mail adresinize gönderildi. Bakalım. Mailimiz geldi. Parolanızı bu linke tıklayarak oluşturabilirsiniz diyor. Tıklayalım.
Bu sayfadan parolamızı yazıyoruz. Yazdık. Tekrar yazın diyor. Tekrar yazdım. Kaydet diyorum. Şifreniz en az sekiz karakter, en az bir sayı, en az bir küçük harf, en az bir büyük harf içermelidir diyor. Söylediği şekilde yazıp kaydet butonuna basıyorum. Şifre yenileme işlemi tamamlandı. Kullanıcı giriş ekranından yeni şifrenize giriş yapabilirsiniz. Giriş diyelim. Giriş diyoruz. Bu kadar. Panele giriş yapmış olduk. Burada bir kullanıcı sözleşmesi var. Aşağı doğru inelim. Onayla ve devam et butonuna basıyorum. Bir de gizlilik sözleşmesi var. Onu da onayla ve devam et butonuna basıyorum. Burada şöyle bir bilgilendirme var. Videoyu durdurup okursunuz. Buradan da kapatıyorum. Şu anda bütün işlemler tamam gibi görünüyor. Şeyi merak ediyorum. Kalan süremi nereden görebilirim? Şurada tıkladığım zaman üyelik bitiş tarihi otuz bir Mart iki bin yirmi altı diyor. Şu anda otuz Mart iki bin yirmi beş. Aynen tam olarak bir senelik hesabım tanımlanmış. Bu kadar. Artık bir sene boyunca Stockmount'u ücretsiz olarak kullanabilirim. Diğer detaylara, konulara girmiyorum. Sonuçta yıllardır geliştirilen bir uygulama Stockmount. Stockmount'un panel kullanımı ile ilgili belki başka video içeriklerinde tekrar bilgiler paylaşmış olurum. Sadece ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Eğer Stockmount'u ücretli kullanmaya karar verirseniz, ücretsiz versiyon artık yetersiz kalıyorsa ya da bir sene sonra ücretli versiyona geçecekseniz size iki tane indirim kodu göstereceğim. yüzde yirmilik bir indirim kodu. altı aylık ve yıllık paketlerde bu yüzde yirmilik indirim kodunu kullanabilirsiniz. Hemen göstereyim. Sol alt tarafta hesap menüsü altında paket kısmında şurada yeni ekle kısmına tıkladığınızda diyelim ki N on bir'de, P T T'de, hepsi burada da mağazalarınız var. T-Soft'tan da e-ticaret paketiniz var. Aynı zamanda rekabet analizi kullanacaksınız ve X M L kullanacaksınız diyelim. Normalde ödeyeceğiniz ücret yirmi dokuz bin yedi yüz altmış T L. Ama şurada yazan kodu kullandığınızda yüzde yirmilik bir indiriminiz olur. Hemen göstereyim. Kontrol C. Geliyoruz buraya. Kontrol V diyoruz. Uygula diyoruz. yirmi dokuz bin yedi yüz altmış T L'den yirmi üç bin sekiz yüz sekiz T L'ye düşüyor. Toplamda beş bin dokuz yüz elli iki T L'lik bir indiriminiz oluyor. Bu kod ile on iki aylık alım yaptığınızda yüzde yirmilik indirim hakkınız olur. Diyelim ki on iki aylık değil de altı aylık almak istiyorsunuz. Hemen onu da göstereyim. altı aylığa geçelim. altı aylıkta ödeyeceğiniz ücret on yedi bin üç yüz yetmiş T L ama buradaki kodu kullandığınızda ödeyeceğiniz ücret on üç bin sekiz yüz doksan altı T L. Toplamda üç bin dört yüz yetmiş dört T L'lik bir indiriminiz oluyor. Bu iki koddan istediğinizi kullanabilirsiniz. Bu kodlar altı aylık ve on iki aylık alımda Stockmount'ta size yüzde yirmilik indirim hakkı tanıyor. Yine aynı şekilde fiyatlar sayfasından eğer kullanmak isterseniz onun da yerini göstereyim. Bu sefer de Ideasoft'tan e-ticaret siteniz var. Çiçek Sepeti'nden mağazanız, Trendyol'dan mağazanız, Hepsiburada'dan mağazanız, P T T ve N on bir kullanıyorsunuz. Yine X M L kullanıyorsunuz. Rekabet analizi kullanıyorsunuz. Trendyol ve Faturam'dan da entegrasyonunuz var diyelim. Bir yıllık normalde ödemeniz gereken ücret kırk üç bin beş yüz altmış T L ama şuradaki kodu kullandığınızda şuraya yapıştıralım. Uygula diyoruz.
otuz dört bin sekiz yüz kırk sekiz T L'ye düşüyor ödeyeceğiniz ücret. yüzde yirmi indirimli fiyatı. Diyelim ki altı aylık alacaksınız. altı aylıkta normalde ödeyeceğimiz ücret yirmi iki bin dört yüz yetmiş T L. Ama biz bu kodu kullanarak on yedi bin dokuz yüz yetmiş altı T L'ye kullanmış oluyoruz. İşte bu kadar. Stockmount'u isterseniz panel üzerinden, isterseniz fiyatlar sayfası üzerinden indirimli olarak kullanabilirsiniz. Eğer e-ticaret sitesi kurma niyetindeyseniz Tsoft e-ticaret altyapısını kullanabilirsiniz. Demo sürecini nasıl başlatabileceğiniz hakkında şuradaki video linkinden yine videonun açıklama kısmında paylaşmış olurum. Tsoft ile e-ticarete başla konulu video içeriğiyle Tsoft demo kaydınızı oluşturup eğer memnun kalırsanız Tsoft'la e-ticaret sitenizi oluşturabilirsiniz. Eğer ki sanal post arayışı içerisindeyseniz, sonuçta bir e-ticaret sitesi kuracaksanız bir de sanal post ihtiyacınız olacak. Bunun için de PayTr'yi kullanabilirsiniz. PayTr kurulumuyla da ilgili yine buradaki gördüğünüz videodan destek alabilirsiniz. Az önceki bahsettiğim iki videonun da linkini videonun açıklama kısmında paylaşmış olurum. Video içeriğini böylece sonlandırıyorum. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.